Vay be kardeş. Mekanı cennet, adı sonsuz olsun kardeş. Anama bak sen ya. He?
He ya. Ben de anlamadım. Ya dün gece beni meyhaneden topladı, yatırdı falan.
Lan diyoruz ya işte kadın değişmeye başladı diye yavaş yavaş.
Aslan. Ben dün Kıymet'e gittim.
Nereye gittin nereye?
Kıymete.
Allah'ım ya Rabbim. Ben sana değişmeye başladı dedim ya. Daha az önce dedim ya. Anladın mı? Böyle bir şeyle benim karşılaşmam gerekiyor çünkü. Niye gittin? Ben sana gitme demedim mi? Oldu olacak bir de kadını öldürseydin. Öldürüp getirip benim çocuklara söyleseydim şu bahçenin önüne gömerdik bir de. Niye gittin benim canım? Neden gittin? He?
Oğlum tamam sinirlenme, galiba haklısın. Çünkü gördüğüm kadarıyla çevresinde hiç kimse kalmamış. Bir tek böyle çelimsiz zayıf bir çocuk gördüm. Kimsesizmiş yani. Onu bil istedim.
Bak kıymetle ilgili endişeleneceğim bir şey yok, tamam?
Tamam.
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 Kapattık mı konuyu?
Kapattık.
Kardeş bu Kıymet'in yanındaki o cılız çocuk. O çocuk Ferman olamaz değil mi? Sen onu hallettin değil mi?
Oğlum 50 kere söyledim, hallettim dedim işte. Ver şunu ver.
Tamam iyi. İyi.
Hadi eyvallah. Alo.
Buyur Cihan abi.
Ha bu Ferman diye biri vardı böyle çeyrek diyorlardı. İlyasların yanında Koruzade'lerin. O İstanbul'da bari bir baksana.
Emrin olur abi.
Eyvallah sağ ol.
Babür bütün gün boks salonundaydı aslanım.
Adamları?
Abi iki tane adamı da otosanayiye gönderdi. O.
Ne diye göndermiş, hayırdır?
Neden bir tane minibüsü boyatıyorlar abi? Göstereyim. Şu. Salon içine aldılar herhalde.
Salon içine. Bu işte var. Yok, bu işte başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok abi yani. Spor salonu esnafı gibi takıldı adam dükkanda.
Bak bu işte bir var. Bir Ali Cengiz var. Ben çıkartacağım bunu ortaya. Dur.
Tırstı demek ki. Kös kös gittiydi zaten baka baka.
Dayıcım sıkıntı var. Sıkıntı var.
Hayırdır?
Danışmandan aradılar. Bu tekne sahipleriyle ziyaretçiler şikayet ediyormuş.
Hayırdır, ne şikayeti?
Koku. Dayıcım nasıl söylenir affedersin. Marina bir kusarmış.
Bak hele çevir bakayım şuradaki minibüsü. Şu giden minibüsü çevirin oradan hemen, durdurun onu.
Minibüs şey abi.
Çabuk durdurun onu. Çabuk, bu Babür adamlar olabilir ha.
Ne yapalım kral?
O adamlarıysa eğer çekin marangozhaneye, ben geliyorum.
Eyvallah. Bu ne ya? Şuna bak. Bu Babür atacaksınız derken bir planı varmış demek ki. Bütün deniz herif.
Bu koku ne lan? Aç şunu aç. Bir de pankart hazırlatmış şerefsizler. Aceleyle asamamışlar demek ki.
Beyler.
Hadi kapat götürelim şunları marangozhaneye hadi.
Nedret Hanım, aslında ben sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Yani ben Bedri ile konuştum tabii ama ben sizin de bilmenizi istiyorum.
Ben birkaç yıl İzmir'de yaşadım. O dönemde hayat bana istemediğim...
Bana anlatma. Ah, suya anlat. Ben her şeyi biliyorum. Melek izaha hacet duymaz. Sen o yüreğini benim avucuma koymasaydın ben bu mevzuyu açmazdım zaten. Şşş. Bana bak. Ar etme. Sakın ar etme. Sen ar edecek bir şey yapmadın. Kimse kimseden anasının kucağından yaradanın kucağına kadar pirupak olmasını bekleyemez. Hayat böyle bir şey değil. Hayat insanı çamurun içine atıyor. Yetmiyor bir de kavgaya tutuşuyor. Affedersin ben senin mahremine girdim ama sen benim kızım sayılırsın artık.
Yok estağfurullah, ben size çok teşekkür ederim ya. Siz beni ailenizden biri gibi gördünüz. Bu benim durumumu yani niye merak ettiniz ben?
Seni nereden yaralayabileceklerini bilmem gerekiyordu. Bilmeliyim ki ömrüm yettiğince seni koruyabileyim. Kuzum ben.
Çok teşekkür ederim.
Hayır. Ah kuzum. Ah, buyur bakalım. İki kızım da burada şimdi.
Ben sizin müsaadenizi isteyeyim.
Müsaade senin kızım, müsaade senin.
Akşama hazırlanmak için değil mi?
Hadi bak, hadi bak.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek yavrum? Hadi koş, koş hazırla, koş.
Ben sana korkacak hiçbir şey yok dedim değil mi? Fındık. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Halacığım.
Gel canım, gel.
Rahat durun lan burada.
Ulan ben karıma bir söz verdim. Seni. Elimi kana buladım oğlum sizin yüzünüzden. Ama bak bu dayak sayılmaz. Bu dayak sayılmaz. Anladın mı?
Ne sayılır dayıcığım? Dayak sayılmazsa?
Bu çevre hassasiyeti. Anladın?
Ben boş bulundum dayıcığım, kusura bakma. Sayılmaz deyince tam kusura bakma.
Alın bunları. Alın gelin buraya.
Ne yapalım abi?
Babür'e bir mesaj göndereceğiz.
Kalk lan!
Kalk lan.
Mütekabiliyet.
O ne lan?
Bu Babür havaya ateş ederken mütekabiliyet demişti ya.
He.
Tamam aynısını yapacağız biz de. Gel buraya.
Yürü lan!
Bu koku ne lan?
Abi, Saffet abiler. Pis su çukuruna atmışlar.
Lan!
Saffet abinin boynuna asmışlar.
Nasıl oldu lan bu? Ha? Nasıl oldu?
Tam çıkarken yakaladılar abi.
Ha, tam çıkarken yakaladılar. Tam çıkarken. Ha? Ha? Tam çıkarken. Tam çıkarken.
Dayı tamam dayı. Dayı bırak, adam öldü dayı bırak.
Tamam, ölecek.
Bırak! Bırak!
Ulan sen çevreye mi düşmansın, bize mi düşmansın anlamadım.
Kulağını aç beni iyi dinle.
Ulan senin ağzın laf yapabilse ben seni dinleyeceğim Babür.
Bundan sonra ayağına taş değse benden bil aslan.
Senin.
Hayatım, yolunda mı her şey?
Tabii ki yolunda. Ya bizim elemanlar ya. Bunların var ne istekleri biter, ne arzuları biter, ne aksiyonları biter. Hadi gel hediyemizi verelim gel.
Verelim. Dur çantam şurada bir dakika.
<laughs> Tamam.
Aa, evet çok mutlu.
Lan! Bu dünyada kimse mi sözünde durmaz lan? Ne yapıyorsun?
Abi gitmiştim. Ama bir işim çıktı, geri geldim.
Ne işi lan, ne işi?
Kedim abi. O günden yadigar. Kedimi almaya geldim, gideceğim.
Ne yapıyorsun lan burada?
Gitmeden Serap ablaya dua edeyim dedim abi.
Seni görmedim. Tamam mı? Sen de beni görmedin. Bak bu iki oldu ha. Üçüncü de affetmem. Hadi.
Ha. Bu arada şurada da bir işim vardı. Onu da hallettim. Eyvallah.
Sabah yeli ılgıt ılgıt eserken, seher vakti bir güzele vuruldum. Al dudakta inci dişi bu dünyada Bir eşi, seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum. Sabah yeli ılgıt ılgıt eserken, seher vakti bir güzele vuruldum. Al dudakta inci dişi, bu dünyada yok bir eşi, seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum. Mor menekşe nergiz dizmiş boynuna, kuşluk vakti aldı beni koynuna. Cıvıldaşır dudu kuşu, sanki bülbülün ötüşü, seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum. Akşam oldu, gün kavuştu sessizce. Dedi güzel, ayrılık vardır bize. Uzakta bir baykuş öttü, gül bahçemde diken bitti. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile seher vakti bir güzele.
Babaanne. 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 Fıstık. Babaanne. Fıstık. Kalk. Yavrum benim kalk hadi. Babaanne. Babaanne kalk. Fıstık kalk. Canım benim kalk.
Babaanne.
Güzelim benim.
Babaanne. Babaanne. Elim buz gibi olmuş senin. Güzelim benim. Babaanne.